Merhaba arkadaşlar. Sezon başında en iyi oyuncusu ayrılmasına rağmen daha iyi oynayan takımları konu aldık. Sürprizler de var. Videoya başlamadan önce abone olup videoyu beğenirseniz destek olabilirsiniz. İlk takım P S V Eindhoven. Kaybettiği oyuncuysa Xavi Simons. Hollanda'da şu anda liderler. yedide yedi yaptılar. Geçen yıl şampiyonluğu kaybetmişlerdi. Ancak bu yıl en büyük adaylar. Şansları da çok yüksek. Xavi Simons geçen yıl takımın en çok gol atan oyuncusuydu. Tam on dokuz gol atmıştı ve dokuz da gol pası vererek takımını sırtladı. Cody Gakpo'nun ayrılığından sonra tam bir yıldıza dönüştü. Simons iki bin on birden beri hayatımızda. Yani o yıldan beri konuşuluyor. on yılı aşkın bir süredir star olması bekleniyordu. Artık bu konuda kendini tüm dünyaya duyurmayı başardı. P S V ise onu kaybetmesine rağmen daha iyi oynuyor. Yaptıkları transferler çok doğruydu. Kaptan Luuk de Jong önderliğinde ligde kaybetmiyorlar. Hollandalı yıldız sezon başında Paris'e dönmüş, ardından Leipzig'e kiralanmıştı. Simons Bundesliga'nın da hakkından geldi. Xavi Simons Bundesliga'da Eylül ayının on birine seçildi. Taraflı tarafsız herkesin beğenisini topladı. Bayern hocası Tuchel bile onu övdü. Kesinlikle özel bir yetenek dedi. Ligde altı maçta üç gol attı, dört gol pası verdi. Henüz yirmi yaşında. Birçok gencin futboldan uzaklaştığı yaşta o Neymar gibi starlarla idman yapıyordu. Bunun meyvelerini alması güzel. Bu yaşta bu tecrübe. beş altı yıl sonrasını merak ediyoruz. Leipzig hocası Marco Rose konuştu. Xavi bizim için her alanda inanılmaz derecede önemli bir faktör. Maçı çözecek, topu yönlendirecek, gol hazırlayacak, gol atacak ve gol yemeyi önleyecek zihniyetiyle, kazanma arzusuyla ve tabii ki oyuncu kalitesiyle ilerliyor dedi. Bir diğer takım Lecce. Kaybettiği oyuncuysa Morten Hjulmand. Serie A'da Lecce ilk beş haftada üç galibiyet iki beraberlik alınca takımın hocasına Lecce bu sezonun Leicester City'si mi diye soruldu. Yani o kadar iyilerdi. Ancak rüya bitti. Çünkü Juventus'a mağlup oldular. Geçen yıl takımın en değerli oyuncusu Hjulmand'ti. Onun ayrılığına rağmen daha da iyi oynuyorlar. Bu arada yirmi dört yaşındaki oyuncu için Fenerbahçe'nin çok ciddi ilgisi vardı. Ancak İtalyanlar yirmiden aşağı inmediler. on sekiz artı iki yaptıkları tek indirimdi. Bu yüzden Fenerbahçe masadan kalkınca onu transfer eden takım Sporting oldu. Oyuncu yeni takımında da çok iyi başladı. Savunmanın hemen önünde oynuyor. Rakibi ısıran bir tarzı var. Buna rağmen altı maçta bir gol attı, bir de gol pası verdi. Ara transferde Dortmund ve altı numara arıyor. İstedikleri her özellikte Hjulmand'da var. Onun için Sporting'e kırk milyon euroluk bir teklif yapmak istiyorlar. Sadece birkaç ayda yirmi milyon euro kar yapabilirler. Büyük iş. Bir diğer takım Brighton. Kaybettiği oyuncuysa Moises Caicedo. Aslında öyle bir takımlar ki kimi kaybederlerse daha iyi oynuyorlar. Benim en çok şaşırdığım kısım bu. Chelsea onlara farklı farklı oyuncular için bir ton para ödedi. Ancak hala lig sıralamasında Brighton Chelsea'nin önünde. Yani Brighton'ın en değerli oyuncusu Moises Caicedo'yu Premier Lig'in en pahalısı yaptılar. Ancak buna rağmen onlardan gerideler. Bu birçok şeyin özeti. Sistem takımı, isimler fark etmiyor. Kim giderse yerini dolduruyorlar ve sonuca gitmeyi başarıyorlar.
Bir diğer takım Stuttgart. Kaybettiği oyuncusuysa Wataru Endo. Geçen sezon az daha küme düşüyorlardı. Playout oynadılar ve ligde kalmayı başardılar. Sezon başında takımın en değerli oyuncusu Endo Liverpool'a transfer oldu. Klopp orta saha için onu çok istemişti. Hatta ilk transfer olduğunda ona bizim için çok önemlisin dedi. Wataru Endo'yu kaybeden Stuttgart ise bu sezon çok başka oynuyor. Bundesliga'da ikinci sıradalar. Serhou Guirassy diye bir forvetleri var. altı maçta on gol attı. yirmi yedi yaşındaki Gineli oyuncu gol krallığında Harry Kane'e işin zor mesajı veriyor. Bir diğer takım Bayer Leverkusen. Kaybettiği oyuncuysa Moussa Diaby. Geçen sene Leverkusen ligi altıncı sırada bitirdi. Xabi Alonso geldikten sonra takım ancak o kadar yükselebildi. Takımın en çok gol atan, en çok asist yapan oyuncusu Diaby'ydi ve sezon başında tam elli beş milyon euroya Aston Villa'ya transfer oldu. Onun kaybı gerçekten büyüktü. Ancak ondan gelen para çok iyi kullanıldı. Leverkusen tarihin en iyi sezonlarından birini geçiriyor. Geçen seneden çok daha iyi bir konumdalar. Takımdan ayrılan Diaby ise Premier Lig'de etkili oyununu sürdürüyor. Ollie Watkins ve Moussa Diaby kelimenin tam anlamıyla Prime Son ve Kane gibi oynuyorlar. Unai Emery önderliğinde takımın starları. Bir diğer takım Tottenham. Kaybettiği oyuncuysa Harry Kane. Sezon başında bir kez daha takımdan ayrılmak istedi. Bayern'de bir forvet arıyordu ve bu sefer görüşmeler sonuç verdi ve Kane Bayern'e transfer oldu. Bayern için rahat bir şampiyonluk olabilir demiştik. Ancak hem Stuttgart hem Leverkusen ciddi rakipler. Postecoglou Harry Kane'i tutmak için her şeyi yapmıştı. Harry Kane demek Tottenham demekti. Ancak ayrıldı ve Tottenham uzun yıllar sonra Kane olmadan sezona başladı. Rekor bir giriş yaptılar. Geçmiş yıllardaki oyun yok. Kimle maç yapıyorlarsa yapsınlar. Öncelik hücum etmek. Ligde City'nin arkasında ikinci sıradalar. Kesinlikle şampiyonluk için yarışacaklar. Son Liverpool maçındaki hakem kazası da işlerine geldi. Yani şans da yanlarında. Bu sene çok tehlikeli bir takımlar. Harry Kane konuştu. Ben bir futbol izleyicisiyim. Premier Ligi hayatımın her döneminde izledim ve izlemeye devam edeceğim. Tottenham'ın sezona iyi başlaması da harika oldu dedi. Bu arada Bayern'le Tottenham'ın yaptığı anlaşmada bir geri alma maddesi de var. Tam bir tutar yok. Ancak Kane Bayern'den ayrılacağı gün transferde öncelik Tottenham'ın olacak. Sanırım emekli olmadan önce geri dönüp Premier Lig'in en çok gol atan oyuncusu olmak istiyor. kırk yedi gol daha atarsa rekoru ortak olur. kırk sekiz atarsa İngiliz Ligi'nin en golcüsü rekorunu alır. Bir diğer takım Monaco. Kaybettiği oyuncuysa Alex Disasi. Monaco geçen yıl takımının en pahalı oyuncusunu, stoperini Chelsea'ye sattı. Ondan tam kırk beş milyon euro kazandılar. Ve ondan gelen parayı da transferde çok iyi harcadılar. Kısa sürede katkısını da aldılar. Fransa'da liderler. Garip bir puan durumu var. Paris'in lige kötü başladığını söylemek lazım.
Bir diğer takım Fenerbahçe. Kaybettiği oyuncuysa Arda Güler. Geçen sezon taraftarın baskısıyla Jesus Arda Güler'i oynatmak zorunda kaldı. Arda oynadığı her dakikanın hakkını verdi. Takımda en çok gol atan gol kralı Valencia skorda liderdi. Ancak en özel oyuncu Arda Güler olarak gösteriliyordu. Yeni sezonda taraftarın en büyük beklentisi Arda'nın etrafına kurulacak bir kadroydu. Ancak onun ayrılması sezon başında büyük bir kaosa sebep oldu. Arda'yı satan Fenerbahçe'yi satar denildi. Ayrılmasını kimse istemiyordu. Taraftarlar en iyi oyuncularını kaybettikleri için yeni sezonda şanslarının çok düşük olduğunu düşündü. Arda gidince oluşan havayı hatırlarsak daha sezon başlamadan ortalık yangın yeriydi. Ancak bugün itibariyle Fenerbahçe taraftarları Arda'nın gidişini bile unuttu. Çünkü takım çok iyi oynuyor ve onun yerinde forma giyen Szymański de deyim yerindeyse kendini aşık etti. Szymański geçen sezon kırk maçta verdiği katkıyı bu sezon Fenerbahçe formasıyla neredeyse on dört maçta verdi. Şu anda inanılmaz oynuyor. Sezonu kaç gol kaç asistle bitireceği merak konusu. Bu arada Real Madrid'e giden Arda Güler geçen hafta bir kez daha sakatlanmıştı. Yurt dışında futbol sayfalarının makara konusu oldu. Ona yapılmadık espriyi bırakmadılar. Arda'nın bu kez dönüşü çok önemli. Futbolun sosyal medyadaki gücü yadırganamaz. Arda bu üstündeki sakat imajını bir an önce atmak zorunda.